Merhaba arkadaşlar, Yaycı Rehberi'nin son serisi üçüncü partı çekiyoruz. Geçen seride becerilere bakmıştık, sembolleri incelemiştik, soketleri incelemiştik, yeteneklere bakmıştık. Şimdi
ようこそ、私のソウルソサエティへ。私の霊圧で自壊しろ。
karaktere geliyoruz. Karakterden başlayalım. Kader çarkında iki tane slot var arkadaşlar, isabet ve koruma olarak. Ee, biz yaycıyız. Yani savaşçı olsak ikisine eş götürebiliriz. Büyücü ve yaycılarda isabeti önde götürmek daha mantıklı. Saldırı veriyor, H P veriyor isabetli. Diğerinde defans, sihirli defans, H P veriyor. Bu daha çok S G verir ama bizim işimize bu daha çok yarıyor. İsabet daha çok yarıyor. O yüzden kader çarkında isabete abanıyoruz arkadaşlar. Yani bütün her şeyi buna basın. İlk üç dört levele kadar belki buna basabilirsiniz. Düşük istiyor diye de beraber götürebilirsiniz de ilk beş leveli. Ondan sonra full buna abanın arkadaşlar. Ondan sonra ejderha dövmesine geldiğimizde büyücüdeki mantık gibi arkadaşlar. Biz saldırı karakteri olduğumuz için sir, zeka yerine gücü seçeceğiz arkadaşlar. dört tane güç olacak. dört tane de zırh olacak. Nedeni de zaten büyücüde anlatmıştım. Şimdi de anlatayım. Ee, güç bize dört fiziksel saldırı, bir fiziksel defans verir. Zırh da bize dört sihirli defans, dört fiziksel defans verir arkadaşlar. Diğerlerinin bize pek bir artısı yok. O yüzden böyle geliştiriyoruz arkadaşlar. Zaten maksimum dört slot alabiliyoruz birinden. O yüzden dörde dört diye ayırıyoruz bunları. Onur zaten biliyorsunuz her, hepsinde aynı. Yükseltebildiğiniz kadar yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Genelde madalyayı biz başka yerlere harcıyoruz. Ejder ruhu da herkeste aynı. Onun dışında gelecek olursak modada arkadaşlar biz saldırı karakteri oynadığımız için mümkün olduğunca S seviye silahlara abanacağız arkadaşlar. Etkinlikte A seviye silah veya A seviye set almak mantıklı değil. Sadece bir tane S seviye silah alın yeter. Yani görünüşünü seversiniz, bir tane set alırsınız, full onu kullanırsınız. Ama mantıklı olan bu oyunda matematiksel olarak sadece okçu için diyorum. Sadece silah almak arkadaşlar. S seviye ve sadece S seviyeyi aratmak. Gördüğünüz gibi bunda üç tane S seviye var. Geri kalanlara A, B, C diye gidiyor.
Arkadaşımız S seviyeleri bitirdikten sonra A'ya abanmış. Siz ilk S'leri arıtmaya başlayın. Değerlendirme mi arıtma mıydı artık hangisi ise. S'leri arıttıktan sonra A'lara geçin. Oradan B'lere, C'lere isterseniz geçebilirsiniz. A'lara geçmeden şey de yapabilirsiniz. Kıyafetten kıyaf-, S seviye kıyafetleri de arıtabilirsiniz. Çünkü o size zırh veriyor. Yani defansa sihirli defans veriyor. Şapkayı hiç tavsiye etmiyorum. Şapkayı sadece altınla değerlendirin arkadaşlar. Arıtma, fashion ruhu falan harcamayın. Şapkaya basacağınıza gelin buradan level arttırın fashion ruhuyla. Onun dışında kanata bakacak olursak kanatta zaten pek bir şey yok çarın da. Ba-, Erinç'te var mesela. H P isterseniz arıtın arkadaşlar ama sadece S seviyeleri arıtın. A, B, C seviyeleri hiç gerek bile yok. Yani bu C'ye zaten Fashion'da genel olarak C ve B'ye verdiğiniz Fashion ruhları çöp arkadaşlar. Yani çöp dediğim çok bir etkisi olmuyor. Onun yerine gelin buraya takın, geliştirin. Yüzdelik olarak buff'ınızı alın. Ne bileyim başlangıç öfkenizi arttırın. Yani sayısal olarak buff'ınızı alın. Daha iyi. Hani şapka ve kanata harcamak pek mantıklı değil. Onun dışında silahta mesela B C'ye harcamak, kıyafette B C'ye harcamak mantıklı gelmiyor. Ama pek bir fashion'ınız yoktur. Arıtırsınız, ona bir şey demem. Elinizde fashion varsa S seviyeye abanın. Savaş korumasına da gelecek olursak arkadaşlar, benim hep önerdiğim gibi ortadakine abanıyorsunuz. Ortadaki siz, sanki karşının zırhını sürekli kırmışsınız gibi gösteriyor. Öyle bir etkisi var. O yüzden her zaman en önde ortadaki gitmesi lazım arkadaşlar. Ondan sonra popüler olan perileri seçmeniz lazım. P V P düşünüyorsanız. Yok işte karşımda yapay zeka olsun, işte A F K olsun veya boss falan olsun diyorsanız da hepsini eşit götürürsünüz ama mantıklı gelmiyor. Zaten oyunu P V P atabilmek için oynuyoruz. Kendimizi geliştirmek için, zevk almak için oynuyoruz işte. Çoğumuz zaten Legend Online'dan geldiğimiz için alan ve amfinin zevkini aldığımızdan dolayı P V P oynamayı tercih ediyoruz. O yüzden şu üç periye abanın arkadaşlar. Bu üç periye abanırsanız şöyle bir avantajı olur. Element taraf geçmek istediğinizde Amazon boss'una tek başınıza girip kesmek gibi bir avantajınız olduğunda bu size ekstra yarar sağlayacak arkadaşlar. Onun dışında element tarafta, e, pan boss'unu yani rüzgar boss'unu geçmek istediğiniz zaman rüzgarı da biraz geliştirebilirsiniz. Bunların çok etkisi var grup sahnelere falan, eklere.
O geçen attığım videoda gördüğünüz gibi hani eskiden o kadar düşük seviyeyle pek geçilemiyordu. Bunların etkisi aşırı çok yüksek. Bizim arkadaşımız büyük ihtimal su boss'unu geçememiş. Ee, gökyüzü yolunda su boss'una abanmış. Yanlış mı? Tartışılır arkadaşlar. Ama şu üçünü sürekli önde götürmemiz lazım. Bunlara bassaydı daha iyi olurdu bence. Kalan yerler böyleydi arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.